Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Neyse. Ay. Ya sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Oyun mu oynuyor?
Ha. Oyun oynuyorum ben. Oh yandan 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 yandan. Yandan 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 yandan.
Durdurayım mı?
Yandan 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 yandan. Oh oh canıma da değsin, git bakayım şuradan. Git bakayım şuradan. Git bakayım şuradan. Hadi oyna.
Ne oynuyorlar?
Hiçbir şey. Oyun oynuyorum ben.
Aslında sende böyle oyun yok.
Ne?
Neyse.
Fotoğraf çekme oyunu bu.
O değil. Yok değil. Ama ağacı ne yapıyor?
Hiçbir şey. Oyun oynuyorum işte. Ne yapayım?
Beni ne göründürüyor? Ana sakız çıkmış. Var mı sakız mı almıyor mudur? İyi güzel güzel güzel. Ne yapayım?